Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. İnşallah çok iyi olursunuz. Bugün yirmi üç Ocak Cumartesi günü iddaa tahminlerinde seçmiş olduğum dört adet karşılaşmanın tahminini tek tahmin olarak paylaşacağım. Ve bunun yanında tabii ki seçmiş olduğum iki adet karşılaşmayı da dört maç arasından en çok güvendiğim iki karşılaşmayı da sizlere bir kupon halinde paylaşım yapacağım. Öncelikle en son bıraktığımız yerde, yani beş gün önce bir kombin bırakmıştık sizlere. YouTube videomuzda paylaşmış olduğumuz en sonki videomuzda üçlü bir kombin paylaşmıştık. Üçlü bir kombinasyonumuz tutmuştu. Üçlü bir kuponumuz kazandırmıştı. Yaklaşık beş gündür video paylaşamıyordum. Çünkü gerçekten son derece rahatsızdım. Yani yüzüm gözüm şiş içerisinde çok rahatsız olduğumdan dolayı video çekemedim, maçlara bakamadım, YouTube'a video paylaşamadım. Hatta katıl üyelerimize de maç hakkında tahminlerimizi de paylaşamadık. Ee, ilk öncelikle katıldaki üyelerimizden özür diliyorum. Çünkü rahatsızlığımdan dolayı hani ufak tefek olsa hani paylaşırım, sıkıntı yok da gerçekten hani kötü olduğumdan dolayı maç paylaşamadım. Öncelikle siz kendi e, olan hakkınızı bana helal edin. Daha sonra da YouTube'da bizleri takip eden her üyemize, her abonemize de e, özür diliyorum. Öncelikle arkadaşlar, yani e, sağlıklı bir insan veya hani sorgulayan bir insan geldiği zaman ya kardeşim bu adam beş gündür video paylaşamıyor, acaba hani ne olmuş da beş gündür video paylaşmıyor diye sorduğunuzda en azından bir fikir edinirdiniz. E, o yüzden hani beş gündür video paylaşamıyorduk. E, hemen bugün bir e, video paylaşmak istedik. Bugün kendimizi çok iyi hissettik. Öncelikle arkadaşlar lütfen bu kazanan videomuz için lütfen ama lütfen bir bir e, beğeni atmanızı istiyorum. Bir beğeni atmanız çok hani çok zor bir şey değil. Bu, yani şu anki dünyamızda teknoloji olarak hani bir beğeni atmak çok kolay. Bir beğeniye basıp atın arkadaşlar. Bir beğeni atıp geçmenizi istiyorum. Sizden tek isteğim, tek dileğim budur. Ve bunun yanında en son paylaşmış olduğumuz kuponumuzun yanında bir Galatasaray karşılaşması hakkında tahminimiz olmuştu. dört, dokuz buçuk gol üst, dokuz buçuk üst korner oynamıştık. Bunu da tabii ki katıl üyelerimize paylaşmıştık. Bu kuponumuzu normal olarak payla-, normal üyelerimize paylaşmıştık. Herkes oynasın kazansın diye. Bunu da üyelerimize paylaşmıştık. Burada her insan K G var üst oynamıştı. Biz de burada korner bahsini alıp e, takipçilerimize, katıl üyelerimize paylaşmıştık. İlk yarıdan geldi sanırım. Çünkü maçta yaklaşık on altı on yedi korner oldu. Biz hemen e, elli elli beşinci dakikada bir yetmiş orandan kazanmıştık. Arkadaşlar katıl butonundan katılmak istiyorsanız şu an link bıraktım yukarıya. Linki izleyin. Katıl üyelerimiz hakkında ne bilgi ediniyorsanız o bilgiye sahip e, olabilirsiniz, ulaşabilirsiniz. Hemen karşılaşmalarımıza geçmek istiyorum öncelikle. Arkadaşlar öncelikle cumartesi günü seçmiş olduğum ilk mücadelem Mainz Leipzig karşılaşması. Bu karşılaşmada hemen hızlı bir şekilde e, tahminlerimi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Leipzig, daha doğrusu Mainz gol atmayan bir takım. Yani Mainz'a baktığımız zaman tamam e, bu sezon gerçekten zor. Çünkü bu sezon hafta içi hafta sonu ne bileyim e, korona derken futbolcular da hani bizden daha çok sıkılmışlardır bu durumdan. Ve e, Mainz'a baktığımız zaman arkadaşlar yani gol atamıyor. Wolfsburg'a gol atamamış, tamam, Dortmund deplasmanında bir gol atmış ama Dortmund bu sezon gerçekten yerle bir olmuş. E, Frankfurt'a gol, atam gol atamadı, tamam, Bayern Münih'e iki tane gol attı. Werder Bremen atamadı, Hertha Berlin'e atamadı, Köln'e atamadı. Yani son kırk veya iki aya baktığımız zaman Mainz'in gol e, atamadığı, üretemediği bir e, bir takım görüyoruz. Leipzig'e baktığımız zaman Leipzig'de hani bu sezon e, gol yemiyor açıkçası. Leipzig'e baktığımız zaman tamam Wolfsburg'dan iki gol yemiş, Dortmund'dan üç gol yemiş ama son iki üç aylık performansına baktığımız zaman hani gol yemeyen bir takım. Özellikle Leipzig geçen sene beş gol atıyor, altı gol atıyordu. Hani geçen sene Leipzig hani durdurulamayan bir takımdı. Attıkça atıyordu ama bu sezon daha kontrollü. Aman tamam maç kazanayım ama gol yemeyeyim hevesinde. Gol e, yemeyeyim e, mücadelesinde oynuyor. Ben bu maçta hani iki buçuk gol üstü oynamam. Neden diyeceksiniz? Ya bu maçta iki buçuk gelirse bu iki buçuk gol üstünü Leipzig yapar. Yani Mainz'den en az iki gol atmasını bekleyeceğiz ki hani maç sonucu iki olma ihtimali bence çok yüksek. Maç sonucu iki oynayalım. Çünkü ben bu maçta üst oynamam. üç, hani üst oynamak için Leipzig'in ya en az üç gol atması lazım. Ee, ben burada Leipzig'in üç gol atar mı? üç gol de atar, beş gol de atar. Ama ben Mainz tarafından bir tehlike beklemiyorum. Hani bazı insanlar taraftan kaçıp gol üst, hani gollere gidiyor. Ben bu maçta gole gitmem arkadaşlar. Tek maç sonucu iki oynarım çünkü Mainz'den en fazla bir gol bekliyorum. Hani bir gol bekliyorum. Leipzig'de en az iki gol atar. Maç iki bir, üç bir, dört bir Leipzig kazanır. O yüzden maç sonucu iki oynayalım. İkinci bahsim arkadaşlar Milan Atalanta karşılaşması. Bu karşılaşmada yani Atalanta arkadaşlar deplasmanda oynamış olduğu her maçta gol yemiş. Bakın geçmişe doğru bir bakın arkadaşlar. Oynamış olduğu tüm maçlara bakın. Ee, oynamış olduğu tüm maçlarda gol yemiş. Ha bu zamana kadar gol, gol yemiş diye bu maçta gol yiyecek diye bir anlam yok. Ama çok güçlü bir istatistik bu. Ben burada Milan'dan gol bekliyorum. Bir tane gol bekliyorum. Atalanta'nın da e, iki gol atmasını bekliyorum. Ben Atalanta'nın e, iki bir kazanmasını bekliyorum açıkçası. Hani burada Atalanta kazanabilir gibi yönünde. Ama ben bu maçta sizlere karşılıklı gol var oynayacağım. Sizlere de karşılıklı gol var oynamanızı öneriyorum. Bu maçın böyle bir bir, iki bir, iki iki ayranında bir karşılaşma bekliyorum. Kazanırsa bu maçı Atalanta kazanır bence. Ama tabii ki sıkıntılı ve zor bir maç. Ben bu maçta sizlere önerebileceğim tek tahminim K G vardır. Atalanta gol yer arkadaşlar. Çünkü kaybedeceği hiçbir şey yok. Bakın arkadaşlar, Atalanta otuz üç puanda, son e, altıncı sırada. Atalanta olsun, İspanya'dan Real Madrid olsun, Türkiye Ligi'nden Fenerbahçe Galatasaray olsun, yani e, İngiltere'den Chelsea olsun. Bu takımların artık bu fikstürden sonra kaybedecekleri bir şey yok. Çok pozisyon oynayacaklar, çok gol atacaklar, çok hani bu sene gerçekten söylemiş olduğum bu takımlar hep üste dayalı oynayacaklar bu sezondan, bu haftadan sonra. Çünkü kaybedecekleri hiçbir şey yok. Ben bu maçta Atalanta'dan iki gol bekliyorum. Durdurulamayacak bir Atalanta bekliyorum açıkçası. Yeter ki Atalanta bir e, şey yapmasın. Hani öne geçtiği zaman bir savunma yapmasın. Her o zaman oynamış olduğu futbolu oynasın. Bu maçta K G var gelecektir. Ben sizlere bu maçta K G var öneriyorum arkadaşlar. İkili kombinimiz bu şekildeydi. Mainz Leipzig maçı maç sonucu iki. E, Milan Atalanta maçı K G vardır arkadaşlar. Bu iki maçı alıp oynayabilirsiniz. Bu iki maçı değerlendirebilirsiniz. Yok kardeşim ben bu oran beni kesmiyor diyorsanız nacizane tavsiyem de Alaves Real Madrid karşılaşması, bu karşılaşmada da iki buçuk gol üstü yönündedir arkadaşlar. Yani iki buçuk gol üstü ve iki buçuk gol üstünden e, ve bunun yanında da maç sonucu ikidir. Yani burada Real Madrid'in kaybedeceği hiçbir şey yok. Real Madrid açık oynayacaktır. En son e, kupadan elendi. Sonra e, diğer kupadan elendi. Elenmiş olduğu kupa sayısı iki oldu. En son oynamış olduğu kupa mücadelesinde sanırım İspanya üçüncü lig takımına yenildi. iki sıfır yenildi. Sanırım İspanya üçüncü lig ya da dördüncü lig olması gerekiyor. Yani burada Real Madrid gerçekten e, İspanya basınında yerle bir olmuş bir durumda. Ben bu karşılaşmada e, yani Real Madrid'in bir e, kendini sirkelemesi gerektiğini düşünüyorum. Ama Alaves'e baktığımız zaman Alaves de kendi sahasında gol atabilen bir takım. Kendi sahasında hani kolay bükülmeyen, kolay mücadeleyi vermeyen bir takım. Alaves de gol atabilir bu maçta. Bir gol Alaves de atabilir. Hani benim buradaki skor tercihim iki bir ya da üç bir Real Madrid kazanabilir. İsterseniz iki buçuk gol üstü oynayın, isterseniz de maç sonucu iki oynayabilirsiniz. Benim bu maç hakkındaki tahminim bu şekildeydi arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Gençler Birliği Trabzon karşılaşması. Trabzon'da e, Abdullah Avcı geldikten sonra Trabzon'un en büyük en büyük özelliği maç kaybetmeme özelliği oldu. Çünkü Abdullah Avcı geldikten sonra kötü oynasa dahi, yani bu saha içerisinde mücadele etmese dahi en azından geçmişe dönük baktığımız zaman bu takım kaybetmemeyi öğrenmiş, kaybetmemeyi kendine e, lanse edilmiş bir takım olduğunu görüyoruz. Ben bu maçta sizlere maç sonucu ikiyi önermeyeceğim. Tabii ki maç sonucu iki gelebilir. Hani bu maç az da olsa hani düşük bir oran isteyen arkadaşlarımız bu maçta sıfır iki çifte şans alabilir. Ben Trabzon'un iki sıfır kazanmasını bekliyorum. iki sıfır, hani maç sonucu iki de gele, gelebilir. Ama daha sağlamcı oynamak isteyenler de sıfır iki çifte şans da alabilir. Arkadaşlar bakın, katıl, katıl e, gelmek isteyen arkadaşlarımız lütfen ama lütfen en başa bir link bıraktım yukarıda. O linki izleyerek videoya ulaşabilirsiniz ve katıl hakkında ne demişim, katıl nedir, katıl için nasıl paylaşımlar yapıyoruz onları öğrenebilirsiniz. Ve en önemlisi de arkadaşlar bakın, ben sizlere kazandırması gereken karşılaşmaları paylaşıyorum. Ama elimde sihirli bir küre yok. Gelecekten de gelmiyorum. Ben de sizler gibi etten kemikten yaratılmış bir insanım. Benim başarım ortadadır. Yaklaşık iki yıldır sizlere tahmin ulaş, tahmin ve kupon paylaşıyorum. Ben sizlere asla demedim. Maçlarım, tahminlerim, yorumlarım bunlardır. Gel katıla katıla ben kupon veriyorum demedim. Bakın ben açıktan da kupon veriyorum. Bak kupon diyorum. Bu benim iki maçlık kuponum.
Ben e, Mainz ile Milan maçını bir kombin olarak paylaştım. Değerlendirip değerlendirmemek sana kalmış. Elimde sihirli bir küre yok. Gelecekten de gelmiyorum. Sana kesin garanti yok. Gözü kapalı evi bas, arabayı bas demiyorum. Bu oyunda kazanmak da var, kaybetmek de var. Sana da az çok mantıklı geliyorsa bu iki maçı değerlendirebilirsin. Katıl hakkında da en son en başta da bir link bıraktım. Onu da izleyebilirsin. E, benden şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kal. Kendine çok iyi bak. E, şu an gerçekten hani rahatsız olduğumdan dolayı bu videoyu paylaşırken bile çok zor bir şekilde paylaşıyorum. Bir hatam olduysa, anlatma tarzımda bir bozukluk varsa, ses tonum kötü geldiyse hakkını helal et. Bana katlandığın için de teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak.